İşte bu avukatları da bunların bir Haydar Özdemir varmış işte. Bunlar da zaten Burcu'nun avukatları. Onlar da ne bileyim manken avukatı mıymış neymiş. İşte böyle onların şeylerinin avukatı falan çok güçlüymüş. O çok güçlüymüş. Onun her yerde adamları varmış falanlar filanlar işte. Öyle böyle şöyle. İşte onların o avukatların da Almanya'daki itibatları Oyler. O da çok ünlü bir avukat. İşte tabii ki bu insanların da polis, savcı, askeriye de adamları var. Onlar da işte neticede devleti kandırmışlar. Kendileri devlet değiller yani. Onun için çocuğun ismini koymak lazım. Devlet olmadıkları için de devlet olmaya çalışıyorlarmış. O da olmamış işte. Olmadığı için de sahte şahitlerle işte o tilki ailesi falan bir zaferleri varmış onların. O da çok tehlikeliymiş. 100 milyon dolar en aşağı onların o kızın üzerinde vardı yani. O parayı da muhtemelen işte o Almanya'daki tiyatro var, House. Onların da bağlı hastaneleri var. Aynı bu Almanya'daki, Türkiye'deki gibi. Onlar da öyle. Onlara tam onları yakalayayım derken pat diye hikayeler hikayeler. Bir şey diyeceğim. Ya ne oldu Serkan Çilesiz? Beni ihbar etmiş sizin suç ortaklarınız. Yani nasıl oluyor bu? Neyden rahatsızlandınız? Yalanınız ortaya çıktı diye mi yoksa?